Urfanatik gazetesi muhabirlerinden İbrahim Çakmak ile Zekiye Gül nişanlandı. Çiftin yüzüklerini İb- Urfanatik gazetesi imtiyaz sahibi ve Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Tahir Gülabak'ın ağabeyi Habib Gülabak taktı.
Urfanatik gazetesi muhabirlerinden İbrahim Çakmak ile Zekiye Gül iki aile arasında gerçekleşen nişan törenine genç çiftin yakınları ve mesai arkadaşları katıldı. Aileler arasında sade bir törenle nişanlanarak evlilik yolunda ilk adımlarını atan çiftin nişan yüzüklerini Urfanatik Gazetesi imtiyaz sahibi ve Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Tahir Gülabak'ın ağabeyi Habib Gülabak dualar ile taktı ve kurdeleyi keserek genç çifte mutluluklar diledi.
İster gelsin ister gelmesin, ister sevsin istersen, ben baştan ümidi kestim ölsem.
Nişan töreni boyunca Zekiye ve İbrahim çiftinin heyecanı gözlerinden okunurken tören halay ve hatıra fotoğrafları çekilmesiyle sona erdi.